Yeniden merhabalar. KL Towers'tayız. En üst kattayız. Buradan her şey kuş bakışı o kadar küçük görünüyor ki bakın koca koca binalar bile buradan küçücük görünüyor. Burası kalabalık. Şöyle dönüyorum. İlerliyorum. Evet. Hediyelik eşyalar da satılıyor bu arada. Eyfel Kulesi ne alaka? Eyfel Kulesi'ni de geçiyor galiba burası. Yükseklikte.
Kamera.
Evet. Wow. Arkadaşlar Malezya'ya geldiğimizden beri Malezya'da en fazla dikkatimizi çeken müthiş klas AVM'lerin olması. İnanılmaz AVM var. Her yerde AVM var. Buradaki AVM'ler de dünya markalarını satıyorlar çoğunlukla. Yani arkadaşlar para Asya'ya kaymış durumda. Biz buraya gelince bunu daha iyi anladık. Para Asya'da. Bakın. Ve inanılmaz residence. Her yer residence. Çok fazla residence var ve residence'ların genelde hemen bakın üstünde mavi görüyorsunuz bir binanın. Yüzme havuzu yapıyorlar. Ya da işte ara katlara yüzme havuzu koyuyorlar. Çok ilginç. İlginç yani. Şöyle baktığınızda Kuala Lumpur'a yukarıdan ormanlarla şehir merkezini bütünleştirmişler ve arada sürekli bakın ağaçlar var. Yani ağaçsız değil. Beton, beton, beton ama aralara ağaçlar da koymuşlar. Bakın diğer tarafta ormanlıklar var ileride.